Hiç düşündün mü? Eğer sahip olduğumuz yetenekler görünmez değil de duyulabilir olsaydı ne olurdu? Hayal et, insanlar bir odaya girdiğinde uzman oldukları alanlara göre hafif bir melodi, ritim ya da titreşim yayıyor. Kod yazan biri ince, mekanik bir tıkırtı, iletişimde usta olan ise melodik ve sıcak bir ezgiyle çevresini sarıyor. Hangi alanda güçlüysen, o titreşim çevrendekiler tarafından anında fark ediliyor. Bu dünyada işbirliği kurmak çok daha kolay olurdu. Kimin hangi göreve uygun olduğunu anlamak için uzun sohbetlere gerek kalmazdı. En uyumlu sesleri bir araya getirmek yeterli olurdu. Ancak bu sistemin dezavantajları da olurdu. Bazı melodiler çok baskın çıkıp diğerlerini bastırabilir, bazı yetenekler ise sessiz kalıp gözden kaçabilirdi. İnsanlar kendi seslerini değiştirmeye çalışırken gerçek potansiyelini yansıtamayanlar da olurdu. Ayrıca bu sesler kişisel mahremiyeti zorlayabilir, yeteneklerimizin sürekli duyulması baskı yaratabilirdi. Belki de en ilginç sonuç, herkesin kendi tınısını keşfetme yolculuğunda yaşanacak olan içsel dönüşüm olurdu. Çünkü gerçek yetenek sadece duyulan değil, hissedilen ve geliştirilen bir şeydir.